Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 9. sınıf soru bankamızın 264 ve 265. sayfalarında bulunan trigonometri test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruda verilenlere göre alfanın kaç derece olduğu sorulmuş. Arkadaşlar bu birim çember olduğuna göre bunun apsisi ile ordinatının kareler toplamı 1'e eşittir. Eksi 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 artı k'nın karesi eşittir 1 olmalı. Buradan 1 bölü 4'ü eşitliğin sağına atarsak ve bunu 1'den çıkarırsak 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 olur. Karekökünü aldığımızda da k değeri kök 3 bölü 2 olur. Şimdi şu noktadan tabana şöyle bir dikme indirelim. Bu dikmenin ayırdığı taban uzunluğu ilk verilen her zaman x'ten ayrılan uzunluk olduğu için bu 1 bölü 2'dir. Tabi uzunluk olarak 1 bölü 2, koordinat olarak eksi 1 bölü 2 ama uzunluk olarak 1 bölü 2 birim. Yüksekliğimiz ise kök 3 bölü 2 kadardı. Şurası kök 3 bölü 2. Bakın dikkat ederseniz kök 3 bölü 2 1 bölü 2'nin kök 3 katıdır. Bu 30 60 90 üçgeni olması demek. Yani şuradaki açı 60 derece olacak ki bu 30 derecenin karşısının kök 3 katı olsun. 30 60 90 üçgeni olduğunu buradan görebiliyoruz. Bu açı 60 ise 180'e tamamlaması için alfanın 120 derece olması gerekir. İkinci soruda sin alfanın kaça eşit olduğu sorulmuş. Yine bu bir birim çember. Arkadaşlar birim çember olduğuna göre apsis ve ordinatların kareler toplamı 1'e eşit olmalı. Kök 2 bölü 3'ün karesi 2 bölü 9 artı k'nın karesi eşittir 1. 2 bölü 9'u eşitliğin sağına atar 1'den çıkarırsak 7 bölü 9 olarak elde ederiz. Buradan k kare 7 bölü 9 ise k değeri kök 7 bölü 3 olur. Tabii ki bu 4. bölgede olduğuna göre apsis değeri pozitifken ordinat değeri negatiftir. Bu nedenle arkadaşlar k eksi 7 bölü kök 3 olması gerekecek. Şimdi bu değerleri şöyle yerlerine koyalım. Soru bize zaten sin alfa değerini sormuş arkadaşlar. Alfanın şuradaki açının sinüs değerini soruyor. Şimdi şuradan tabana şöyle bir dikme indirelim ve bunların uzunluklarını koyalım. Kök 2 bölü 3 şuradaki uzunluk kadardır. Şöyle kök 2 bölü 3 diyelim. Ve k değeri eksi kök 7 bölü 3 olduğuna göre buradaki uzunluğun da kök 7 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki koordinat olarak eksi kök 7 bölü 3 ama uzunluk olarak artı kök 7 bölü 3 olması gerekir. Şimdi şu kadarlık açımız var bakın. Bu kadarlık açının sinüsünü hesaplamak yerine şuradaki açının sinüs değerini hesaplamak çok daha kolay. Bunun sinüsü karşı dik kenar bölü hipotenüs. Birim çember olduğu için hipotenüsün zaten 1 olduğunu biliyoruz. Karşı dik kenarımız kök 7 bölü 3, hipotenüsümüz 1.
Diğer taraftan dördüncü bölgede sinüs değerlerinin negatif olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dikey eksen sinüs, yatay eksen kosinüs olduğuna göre burada bakın B noktası sinüsün negatif tarafına denk geliyor. Dolayısıyla bulduğumuz cevabı eksiyle çarpmamız gerekecek. Buradan aradığımız cevap eksi kök 7 bölü 3 olarak bulunur. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü soruda x 90 ile 180 derece arasında verilmiş. Yani x burada koordinat sisteminin ikinci bölgesinde bir açı. Sinüs kök 5 bölü 5 olarak verilmiş ve ifadenin değeri sorulmuş. Arkadaşlar burada x geniş açı ama bu tür sorularda x'e sanki dar açıymış gibi davranarak soruyu çözebiliriz. Şöyle bir dik üçgen çizelim. Bu açı 90 olsun. X de şuradaki bir açı olsun. Sinüs kök 5 bölü 5 olduğuna göre karşı dik kenara kök 5, hipotenüse 5 yazar ve diğer dik kenarı Pisagor bağıntısından kök 20, o da 2 kök 5 şeklinde buluruz. Şimdi getireceğiz. Bakın bu sorulan yerde bu üçgenden yararlanarak trigonometrik değerleri bulacağız. Ama işlemi yaparken açının ikinci bölgede olduğunu ve bu trigonometrik değerlerin de ikinci bölgedeki işaretlerini göz ardı etmeden soruyu çözeceğiz. Hesaplayalım, nasıl olduğunu da gösterelim. Tanjant x. Tanjant x karşı bölü komşu ile hesaplanıyor. Kök 5 bölü 2 kök 5 diyeceğiz. Hemen önüne bakın tanjant ikinci bölgede nasıl bir işaret alıyordu diye bakalım. 2 de tanjant negatif olduğu için önüne eksi koyuyoruz. Çarpı kosinüs komşu bölü hipotenüsten 2 kök 5 bölü 5'tir. Kosinüs ikinci bölgede negatiftir. Önüne eksi koyacağız ve karesini alacağız. Burada kare alacağımız için eksi koymamak da bir şey değiştirmez bu arada. Eksi kotanjant x. Bu da komşu bölü karşıdan 2 kök 5 bölü kök 5. Yine ikinci bölgede kotanjant negatif olduğundan da önüne eksiyi koymalıyız. Şuradan kök 5'leri sadeleştirirsek eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 2 kök 5 bölü 5 karesini aldığımızda artı 2 kök 5'in karesi 20, 5'in karesi de 25. Şöyle kenarda yazalım arkadaşlar. 20 bölü 25. Bunu da 5 ile sadeleştirdiğimizde 4 bölü 5 olacak. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Buradan da kök 5'leri yok edersek artı 2 kalır. Şimdi toparlayalım denklemimizi. Şurası çarptığımızda şöyle birer tane 2'yi sadeleştirirsek eksi 2 bölü 5 olur. Artı 2 var. 2'nin paydasına 1 koyup bunu da bir 5 ile genişletirsek eksi 2 bölü 5 artı 10 bölü 5, bu da eşittir 8 bölü 5 olur. Doğru cevap E şıkkı. Dördüncü soruda verilenlere göre BCD açısının kosinüsü sorulmuş. Burada arkadaşlar şu DC doğru parçasını doğrusal bir şekilde uzatır ve B noktasından tabana şöyle bir dikme çizersek eğer şurada bir dik üçgen elde etmiş oluruz.
Büyük şeklimizin hatta şu noktaya E noktası deyip öyle konuşalım. A, B, E, D'nin dikdörtgen olduğunu görüyoruz. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olacak. AB 9 olduğuna göre DE'nin 9 olması için CE'ye 4. Dolayısıyla hipotenüse 5 kalmalı 3, 4, 5 üçgeninden. Şimdi BCD açısının kosinüs değerini soruyor. Arkadaşlar bu açının kosinüs değerini bulmak yerine geniş açılarda bunu 180'e tamamlayan açının istenilen ölçüsü neyse onu hesaplayın. Sadece ikinci bölgede kosinüsün işareti neyse onun işaretini koyun. Tekrarlamak gerekirse BCD burada bir geniş açı. Geniş açılarda trigonometrik değer hesaplarken bunu 180'e tamamlayan trigonometrik değeri hesaplarız. Bu kosinüs komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 5 yapar. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğundan önüne eksi koyarsak cevap eksi 4 bölü 5 olur. Beşinci soruda ABCD karesi ve EF paralel AB verilmiş. Bizden tanjant EKC açısı istenmiş. Bakın EKC açısı yine bir geniş açı. Bunun tanjantını hesaplamak yerine bunu 180'e tamamlayan açının tanjantını hesaplarız. Sadece ikinci bölgede tanjantın işareti negatif olduğu için önüne eksi işareti koyarız. Evet, karenin köşegeninin açıortay olduğunu biliyoruz. Bu nedenle şöyle 45 45 ayıracak. Aynı durum buradakinde de yine geçerli. O zaman şu açı 90. Dolayısıyla burası 45 derece olacak. Yine şuradaki açıya 135 derece kalmalı. Yani soru bize aslında tanjant 135'i sormuş. Biz de şöyle söylemiştik. Hani bunu 180'e tamamlayan açımız 45 olduğu için bu 45'in tanjantını hesaplar. İkinci bölgede tanjant negatif olduğu için önüne eksi koyarız. Tanjant 45'in 1'e eşit olduğunu biliyoruz. Önüne eksiyi koyduğumuzda cevabımız eksi 1 olarak bulunur. Altıncı soruda eşitliklerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Kosinüs 120. Arkadaşlar 120 derecelik açının kosinüsü 60 derecelik açının kosinüsüne eşit. Ancak ikinci bölgede kosinüs negatif olduğundan önüne eksi koyarız. Eksi kos 60 olur. Aynı şekilde tan 135, 180'e tamamlayan açımız 45 olduğundan tan 45 deriz. Ve ikinci bölgede tanjant negatif olduğundan önüne eksi koyarız. Bir eksi de önünde olduğundan bu artıya dönüşmüş olacak. Yani artı tan 45 olur. Şimdi kos 60'ın 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Önünde eksi var. Tan 45'te 1 olduğuna göre 1 eksi 1 bölü 2'den bu 1 bölü 2 olarak elde edilir. Birinci öncülümüz doğru. 2'ye gelelim. Sin 120 sin 60'a eşittir. Sin 60 da kök 3 bölü 2 karesini aldığımız zaman kök 3 bölü 2'nin karesi 3 bölü 4. Artı sin 135 sin 45'e eşittir. Bu da 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 de diyebilirsiniz.
Cos 135'te cos 45'in eksilisine eksi cos 45'e eşittir. O da eksi 1 bölü kök 2 olur. İşlemi düzenleyelim. 3 bölü 4 eksi 1 bölü 2. Bunu 2 ile genişletirsek 2 bölü 4. Bu işlemin sonucu 1 bölü 4 yapar. Bu da doğru. Üçüncü öncülümüze bakalım. Tanjant 120, tanjant 60'ın eksilisine. O da eksi kök 3'e eşit olur. Artı 2 çarpı sin 120 sin 60'a, bu da kök 3 bölü 2'ye eşittir. Buradan ikileri sadeleştirirsek eksi kök 3 artı kök 3'ten cevap 0 olur ki bu da doğru. 3 öncül de doğru olduğu için doğru seçeneğimiz E şıkkı olacak. 7. soruda kosinüs 120 ifadesinin değeri sevgili arkadaşlar cos 60'ın eksilisine eşit. Bu da eksi 1 bölü 2. Tan 135 tan 45'in eksilisine yani eksi 1'e eşit. Önde de bir tane eksi olduğu için artı 1 olacak. Sin 150 sin 30'a o da 1 bölü 2'ye eşit. Onun da önünde bir tane eksi var. İşlemi düzenlersek eksi 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'nin toplamı eksi 1. Buna da 1 eklersek cevap 0 olur. 8. soruda x 90 ile 180 arasında olduğu için bu ikinci bölgede bir açıdır. Tanjant 0,75'in eksilisi olarak verilmiş. Hemen bir dik üçgene bunu yerleştirelim. Tabii ki açıya eksi olarak koymayacağız değerini. Şöyle x diyelim. 0,75 dediğimiz 3 bölü 4'tür. Önünde eksi var. Biz eksiyi koymadan yerleştirelim. Tanjant karşı bölü komşu olacağından karşıya 3, komşuya 4 dersek hipotenüs 5 olur. Sinüs x'i sormuş. Sinüs karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitif olduğundan doğru cevap artı 3 bölü 5 olmalı. Seçeneğimiz C şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür diye sorulmuş 9. soruda. Burada arkadaşlar kıyaslamak için açıları aynı cinse çevirmekte yarar var. Mesela sin 5 olarak verilmiş, cos 4 verilmiş. Burada cos 4'ü 90'a tamamlarsanız sin 86 ile aynı ölçüde olduğunu söyleyebilirsiniz. Sin 86 sin 5'e göre çok daha büyük. Birinci bölgede açı değeri büyüdükçe sinüs değeri büyür sevgili arkadaşlar. Bu nedenle sin 86 sin 5'ten daha büyüktür. A şıkkını eleyebiliriz. Diğer tarafta sin 100 var. Şimdi bu sinüs 80'e eşittir. 180'e tamamlayan açılarda sinüsler birbirlerine eşit olduğundan sin 80, sin 86 sin 80'e göre daha büyük. Bu yüzden D'yi eleyebiliriz. Kosinüs 120 bir kere negatif bir açı olduğundan sin 86 pozitif olduğundan E şıkkının cevap olması mümkün değil. Yine cos 60 dediğimiz sin 30'a eşit olduğundan sin 86 sin 30'dan daha büyüktür. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkı olmalı. 10. soruda ABC arasındaki sıralama sorulmuş. Sin 80, sin 110 var. Sin 110'u 180'e tamamlayan 70 derecelik açının sinüsü şeklinde yazarız.
Cos 70 de yine 90'a tamamlayan sin 20'ye eşit. A şıkkını olduğu gibi bırakalım. Sin 80. Bakın 80, 20 ve 70 hepsi birinci bölgede açılar. Ve birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs değeri büyür. Öyleyse bunlar arasında en küçüğü sin 20'dir. Yani B, sonra sin 70 ile C, sonra da sin 80 ile A olmalı. B küçük C küçük A'dan doğru seçeneğimiz A şıkkı olacak. 11. soruda ifadenin eşiti sorulmuş. Burada sin 35'i olduğu gibi bırakalım. Cos 60'ı arkadaşlar 180'e tamamlayan açımız 20 derece. Bu nedenle cos 20 deriz. Ancak ikinci bölgede kosinüs negatif olduğu için önüne eksi koymamız gerekir. Bölü kosinüs 20'yi olduğu gibi bırakalım. Çarpı cos 55 var. Bunu da 90'a tamamlayan açısı 35 olduğundan bunun sinüsü şeklinde yazabiliriz. Sin 35'ler buradan, cos 20'ler buradan sadeleştiğinde önünde eksi kaldığı için doğru cevap eksi 1 olmalı. 12. soruda işlemin sonucunun kaça eşit olduğu sorulmuş. Cos kare 0, cos kare 1, cos kare 2 şeklinde gitmiş. Buradan arkadaşlar şu özelliği hatırlayalım. Sin kare alfa ile cos kare alfa toplamı 1'e eşittir. Cos kare 89 dediğimiz şeyi o zaman sin kare 1 olarak yazabiliriz. 89'u 1 derece 90'a tamamlar. O yüzden bunu 1 diye yazdık. Şimdi cos kare 89'dan hemen önce cos kare 88 diye bir açımız vardı. Bunun yerine de o zaman sin kare 2 yazabiliriz. Aynı mantıkla bakın cos kare 1 ile sin kare 1'in toplamı 1 yapar. Cos kare 2 ile sin kare 2'nin toplamı yine 1 yapar. O zaman burada toplamda kaç tane açı değeri olduğuna bakalım. Şöyle 0 dereceden başlamış 89'a kadar cos kare olarak gitmiş. Burada toplamda kaç tane bunun gibi açı var? Bunu hesaplamamız gerekecek. 0'dan 89'a kadar toplamda 90 tane açımız olduğunu görüyoruz. Bunun gibi 90 tane açı var. Bunu terim sayısından kolaylıkla hesaplayabilirsiniz. Son terim eksi ilk terim bölü artma miktarı artı 1. Bu da 90 tane olduğunu gösteriyor bize. Şimdi bu 90 tane terimin içerisinden birbirini tamamlayanlara bakalım. 1 derece 89 dereceyi tamamlamıştı. 2 derece 88 dereceyi tamamlamıştı. O zaman şu arada o 90 tane terimin bir tanesi şurada boşta kalıyor. Bakın kendi içinde kaldı. Bu kalan 89 tane terimin 88 tanesi bu şekilde birebir eşlenirse burada tam 44 tane bir değerini elde etmiş oluruz. 44 tane 1. O zaman 45. terim tam ortada kalan terim olacak ki ortanca terim de son terimle ilk terimin toplamının yarısıdır. Bu da 90 bölü 2'den 45 yapar. Yani tam arada kalan cos kare 45 olduğunu görüyoruz. Cos 45 1 bölü kök 2 olduğuna göre karesi 1 bölü 2 olacak. Diğer taraftan kosinüs 0'ın 1, dolayısıyla karesinin de 1 olduğunu görüyoruz. Şurada 44 tane 1'in toplamı 44 yapar. Buna bir tane 1 ve bir tane 1 bölü 2'yi eklersek bu 45 tam 1 bölü 2 yani 45,5 olur. Doğru cevap E şıkkı.
13. soruda ABC arasındaki sıralama sorulmuş. Bunları arkadaşlar olabildiği kadar karşılaştırmak için şöyle birim çember üzerinde grafik çizimi yapmakta yarar var. Burada karşılaştırması çok daha kolay olacak. Şimdi birim çemberimizi şöyle oluşturmuş olalım. Açımız 100 derece. Her biri için 100 derece olduğundan 100 derece takriben şöyle bir açı olacak. Yatay eksenimiz kosinüs ekseni, dikey eksenimiz sinüs ve şuradaki x eşittir 1 doğrumuz da tanjant eksenidir. Şimdi bunlar arasından sinüs dediğimiz, bakın 100 derece burasıysa sinüs dediğimiz şuradan bir sayıyı vermekte ve pozitif bir sayıdır. Dolayısıyla burası A olacak. 100 derecenin kosinüsü şuralara bir yere geliyor. Bu negatiftir ve şurası B birim, yani bu B birimlik uzunluğun negatifi kosinüs olacak. Ve tanjant 100 dediğimizde 100 derecelik açı burada. Bunu arkadaşlar tanjant eksenine değdirdiğimiz zaman şöyle çok aşağılarda bir değer elde edilmiş olacak. Yani bayağı bir negatif, eksi 1'den çok daha küçük bir negatif sayı olacak. Şimdi kosinüs ve sinüsü ne kadar küçük olursa olsun eksi 1'den daha küçük bir cevap alamaz. Burada c değeri eksi 1'den çok daha küçük olduğu için en küçük değerin c olduğunu hemen söyleyebiliriz. B ve A arasından B negatif değer olduğu için ikinci küçük B olacak. Dolayısıyla en büyüğü de A olmalı. Doğru cevap A şıkkı olacak. 14. soruda ABC üçgeninin iç açıları ABC olduğuna göre A artı B artı C eşittir 180 deriz. Buradan arkadaşlar A artı B'yi 180 eksi C olarak yazabiliriz. Şimdi hemen şu A artı B gördüğümüz yere 180 eksi C yazalım her iki ifadede de. Birbirini 180'e tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin sinüsüne eşittir. O zaman şunun karşılığının sin C olduğunu söyleyebiliriz. Yanında da bir tane sin C olduğu için toplamları iki tane sin C yapar. Payda kısmına gelelim. Kosinüs 180 eksi C var. Birbirini 180'e tamamlayanlardan birinin kosinüsü diğerinin eksilisine eşittir. Öyleyse burası eksi cos C yapacak. Yanında da eksi cos C olduğu için toplamda eksi 2 cos C yapar. Buradan ikileri sadeleştirirsek artının eksiye bölümünden eksi, sinüs C'nin kosinüs C'ye bölümünden de tanjant C'ye geleceğinden cevap eksi tan C olur. Doğru cevabımız C şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.